Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ramazan konuşmalarına, Ramazan sohbetlerine devam ediyoruz. Bugün konuğumuz meslek dersleri öğretmenimiz Halil İbrahim Efe hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Allah razı olsun.
Ramazan boyunca saygıdeğer hocamızla Allah izin verirse Üstad Sezai Karakoç'un Samanyolu'nda Ziyafet kitabından oruç yazılarını okumaya çalışacağız. Hocamızın bu latif, nazik sunumlarıyla, tatlı yorumlarıyla inşallah güzel bir program olacağını düşünüyorum. Hocam, Üstad Sezai Karakoç'un Ramazan hakkında, diğer ibadetler hakkında yazdığı birçok güzel eserleri var.
Evet.
Müslüman bir sanatçı,
Hı hı.
inancını estetik bir şekilde, yerine göre tasavvuf ve felsefi bir şekilde, çok güzel şekilde kaleme aldığını görüyoruz. Elimizdeki Samanyolu'nda Ziyafet kitabı da oruç yazılarından oluşan kitabı. E, hocam e, sizin bu güzel etkin sunumunuzla ilk yazı olan betonları kıran oruç yazısını beraber değerlendirelim. Buyur hocam.
Yani oruç nedir? Oruç nasıl tutulur? Oruç insanı nasıl tutar? Tutmuş olduğumuz oruç betonları mı kırar? Yoksa diğer oruçlarımızı mı kırar? Bu çok önemli bir şey. Bununla alakalı isterseniz e, Sezai Karakoç'tan yazmış olduğu e, bu kısmından bazı yerleri paylaşarak başlayalım diyorum. İnşallah rahmet kapılarını bize açar diye düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Betonları kıran oruç. Bir ev nasıl yılda bir kez temizlenir, örümcek ağlarından kurtarılır, kiremitleri aktarılır, sıvanır, yıkanır, onarılır ve badana edilir. Yani yeni yapılmış hale getirilirse, bir ruh da yılda bir kere böyle bir genel temizlik ve revizyon ister. Şimdi bununla alakalı şöyle başlayalım istiyorum abi. Allahu Teala kainatta maddi, manevi, külliyen birçok varlık yaratmış. Ve bunların cem'i, yani hepsinin toplamı madde ve manamızla beraber, ruhumuzla beraber, bedenimizle beraber bizle birleştirilmiş. Ben olaya öyle bakıyorum.
Yani bizde aslında bütün kainat mevcut. Bütün kainat içerisinde mevcut olan bedenimizi ve ruhumuzu aynen e, Sezai Karakoç'un da söylemiş olduğu minval üzerine zaman zaman ufak temizliklerle, zaman zaman büyük temizliklerle hayata, yaşama dahil etmemiz, onu modası geçmiş olan insanların bakmayacağı, Rabbimizin de bakmayacağı bir hale getirmemek gerekiyor.
Anadolu'da bahar temizliği, kış temizliği de temizlik yapılıyor.
Evet. Evet.
Yani Rabbimiz Ramazan ve oruç vasıtasıyla da bizim bu ruh temizliğimizi, beden temizliğimizi, belki bütün hayatımıza yön verecek bir temizliği, belki bir yeni bir dizayn etme imkanını bize veriyor.
Evet. Evet. Hani biz e, bazen aslında çok da fazla temizliği gerekmeyen şeyleri de temizlemek için çok çaba sarf ediyoruz. Boş uğraşlarla vakit geçiriyoruz galiba. Buradan şu aklıma geliyor. Peygamber Efendimiz e, günahları tavsif ederken veyahut da anlatırken birçok günahtan bahsediyor ama bizim günlük hayatta da çok fazla dikkatimizi çekmeyen bir şeyden bahsediyor belki. Mesela önceki günlerde ben bir sınıfta arkadaşlarımla sohbet etmiştim. Çok konuşmak mesela. Çok konuşmak ruhumuzu öldürüyor. Çok şeyler aslında çok derinde olması gereken bir takım şeyleri öldürüyor. Anlamları öldürüyor. Mesela şurada yaklaşık olarak biz diyelim ki beş dakikalık, on dakikalık bir program yapacağız, konuşma yapacağız. Bu programın bir saate, iki saate uzadığını düşünsek, iki saat boyunca konuşmuş olsak çok mu daha fazla fayda temin ederiz? Hayır. Zamanında, yerinde ne kadar gerekiyorsa o. Biz çok konuşmuş olmakla aslında özü kaybediyoruz. Konuşulacak şeylerin içeriğini yitiriyoruz. Çok fazla bazen detaylara girdiğimiz zaman özü kaybediyoruz.
Hocam konuşmama orucu, sözünüzü kestim. E, konuşmama orucu ya da susma orucu e, aklıma geldi.
Evet.
Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'a Rabbimizin e, ihtiyar yaşında çocuk müjdeledikten sonra bir alamet olarak susma ya da konuşmama orucu e, verdiğini görüyoruz.
Allah razı olsun hocam. Evet. Evet.
Hazreti Meryem annemizin yani genç bir kız olarak hiç erkek eli değmemişken kucağında bir çocukla geliyor ve e, konuşamıyor.
Evet. Evet.
Konuşmuyor. E, susuyor. Konuştuğu zaman e, birçok şey dese bile anlatamayacağı şeyi susarak Rabbimizin mucizesiyle Hazreti İsa anlatıyor.
Evet. Onun için hani Allahu Teala emrediyor ayetle.
Evet.
Diyor ki ben konuşma orucundayım. Bana bir şey sormayın de diye o şekilde işarette bulunuyor.
İşaretlerle
Onun için şöyle bağlamak istiyorum.
Evimizin, barkımızın, arabamızın, bedenimizin, elbiselerimizin temizliği konusunda çok hassas davranıyoruz. Şöyle düşünüyorum, hani bu konuda derli toplu e, tutmak hususunda mesela giysilerimizi, evimizi, barkımızı derli toplu tutma hususunda ne kadar e, çok hassas davrandığımızı e, şöyle düşünüyorum. Acaba bunun sebebi nedir? Yani bunun bilincimizde, bilinçaltımızda yatan asıl sebebi nedir? Şöyle bir şey çıkarıyorum hocam. Başkalarına iyi görünmek. Başkaları beni temiz görsün. Yani orada da aslında nefsimizi, nefsimizdeki bir takım olumsuz duyguları, beğenilme hissini kuvvetlendirebilecek bir takım şeyleri güçlendirmeye çalışıyoruz. Asıl sıkıntı bu bence abi. Asıl sıkıntı bu.
İnsan dışını sürekli güzelleştirmek istiyor. Bu içini ihmal etmeden olması lazım.
Evet.
Ama o, o dışını güzelleştirme derdindeki olanların bile hocam, insanın içindeki o güzel ahengi yakalamak için aslında çırpınmasının sonucu olarak e, düşünebilir miyiz?
Evet.
Yani insanoğlunun içinde mükemmel bir nakış var, ahenk var, güzellik var. Dışını da öyle şekillendirmesi gerekiyor.
Evet.
Bazen bu modern hayatta, betonlaşan dünyada insan dışını e, dizayn ederken içini ihmal edebiliyor.
Evet.
Oruç bize e, bunu öğretiyor. Üstad Sezai Karakoç da ona vurgu yapmış. Hocam devam edelim isterseniz.
Eyvallah. Eyvallah. Kaldığımız yerden devam edelim. Oruç demek ki bir noktadan bakılınca ruhun ve vücudun dezenfekte edilmesi oluyor. Oruç tek başına belli başlı ibadetlerden olduğu gibi bir de öbür ibadetlerin yatağı olmak gibi bir özellik taşıyor. Demek ki abi sadece kendi belli başına bir ibadet ol, bir ibadet değil. Diğer ibadetlerin de yatağı, kaynağı, oruçta diğer ibadetlerde belki olmayan birçok şey var, özellik var. Aslında her ibadet için böyle. Mesela namazda belki oruçta olmayan birçok şey olabilir. Oruçta diğerlerinde ama orucun kendisine has bir takım özellikleri var ki bunları ifade etmeye çalışıyor. Kur'an en çok bu ayda okunuyor. Namaz en çok bu ay kılınıyor. Öbür ibadetleri çağıran, toplayan ve sunan bir yanı var. Yani oruç ayı dediğimiz Ramazan ayına geldiğimiz zaman bir bakıyorsunuz en çok Kur'an-ı Kerim okunan ay bu ay. En çok namaz kılınan ay bu ay.
Sadakaların, hayır hasenatın yapıldığı ay.
Evet. Mesela zekat verecekler en çok bu ayda hayır yapmayı temenni ediyorlar. İnsan belki böyle çalışıyor. Yani insan düşüncesi. Hani bir de şöyle bir inancımız, düşüncemiz var ya abi.
E, Ramazan ayında yapılan ibadetlerin daha çok makbul olmasına yönelik. Zekatımı özellikle bekliyorum. Bu ayda verdiğim zaman buradan mükafatını, ecrini daha fazla göreceğim gibi belki düşünüyoruz.
Orucun teskin etmesiyle belki o nebati, hayvani yönümüzün biraz baskılanmasıyla belki bu güzel hasletleri daha arzuluyoruz. Öbür türlü hızlı bir trafik, böyle çarpışmayla giden bir hayatta ruhumuzun e, susadığını, acıktığını, yani bir şeyler yapması gerektiğini unutabiliyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. E, hayatta galiba bizim e, iyiliklere, güzelliklere veyahut da kötülüklere e, sevk edebilen en büyük özellik ihtiyaç galiba. Yani ihtiyaç hiç de böyle yadsınamayacak, umursanmayacak bir şey değil. Mesela dua etme ihtiyacı diye düşündüğüm zaman insan ne zaman dua eder? Kendi yaşamıma baktığım zaman hocam şöyle bir şey görüyorum. Ne zaman içim çok yanıksa, ne zaman çare bulamıyorsam, insan kendi kendisine yetemez ama kendi kendime yetemediğimin ne zaman daha çok farkına varıyorsam o zaman Rabbime, Allah'a yakarışım daha içten oluyor. Yani duanın bir şeyden, beklentiden, bir ihtiyaçtan kaynaklanmış olması Allahu Teala'ya yakınlaşmayı beraberinde getiriyor. Onun için diyor ya ayette tadarruan ve hufye diye bir kavram var. Yani gönülden gelerek, içinizden gelerek, ümit ederek, korkarak Allah'tan temenni ediniz diyor. Oruç bunları galiba besliyor. Bunları galiba besliyor. Oruç olduğumuz ayda yemek içmekle, bedeni bakımımızla alakalı olan o ihtiyaç durumunu belki daha çok farkında, e, onun belki daha çok farkında oluyoruz. Ve bu bir takım ihtiyaçları, dua etme ihtiyacını, bir şeylere karşılık bulabilme ihtiyacını belki daha çok hissettiriyor. Öyle düşünüyorum.
Evet hocam, e, yönetmenimiz uyarıyor ama e, bu yazıların bir formatı var. Bir dakikayla sınırlandırmamak gerekiyor. E, yani konunun bittiği yerde biz de bu çekimi sonlandıracağız.
Evet.
Buyurun hocam, devam edelim.
Bununla alakalı isterseniz ben bir ayet okuyayım. Biraz önce bahsetmiştik galiba, hani içimizdeki o beğenilme duygusu vesaire, bir başkalarına gıpta edebilmek, bir başkalarını e, Allah ne kadar çok nimet vermiş diye bazen kıskanıyoruz, bazen farklı gözle bakıyoruz. Bir ayet okumak istiyorum bununla alakalı. Bismillahirrahmanirrahim. Tevbe suresinde فَلَا تُعْجِبْكَ اَمْوَالُهُمْ وَلَا اَوْلَادُكُمْ. Onların, yani kafirlerin, zalimlerin malları, çolukları, çocukları içerisinde bulmuş oldukları o maddi imkanlar sizi hayrete sebe- şey yapmasın, sevk etmesin diyor. Yani neden Allah buna bu kadar çok nimet vermiş diye hayret etmeyin diyor. Arkasında buyuruyor ki Mevlamız, İnnemâ yuridullahu liyu'azzibehum biha fil hayatid dunya ve tezheqa enfusuhum ve hum kafirun. Allah korusun. Allah diyor <clears throat> onların dünya hayatında kendilerine nimet olarak verilmiş gibi gözüken bu malıyla, evladıyla, çevresiyle imtihan olmasını ve onların ruhlarının kafir olarak çıkmasını irade etti diyor. Mevla bizi dıştan bakarak özendiğimiz, dıştan bakarak belki gıpta ettiğimiz, keşke şunun gibi olsaydık dediğimiz kafirlerden, hayatın anlamını gerçekten anlayabilme kudretine sahip olamayanlardan, güç ve kuvveti sadece menfaatten, bedeni bir takım arzulardan, çevresinden alanlardan eylemesin.
Amin.
Mevla bizi temizliğini güzel yapanlardan, içini güzel temizleyenlerden, dışını güzel temizleyenlerden, evladını, ailesini güzel temizleyenlerden, bu temizlenenler vasıtasıyla da kendisini temizleyenlerden eylesin inşallah diyor.
Amin hocam. Üstad Sezai Karakoç'un sizin cümlelerinizi destekler mahiyette şuradan devam edeyim hocam.
Eyvallah.
Şuur altımızdaki bütün dindarlığı, Ramazan yaşama alanımıza şuur altında yatan ve hep yarınlara bırakılan niyetleri Ramazan şuur altına dinamitleyerek gün ışığına çıkarıyor. Bir de bakıyoruz namaz kılanların dolaylarında olup da namaz kılmayanları Ramazan bir çığ gibi camilere sürüklemiş. Bir de bakıyoruz ki ruhta kayalık olan bir yer bir dinamitle asfalt olmuş. Ortalama bir ömre Ramazanları bitiştirerek düşünürsek aşağı yukarı beş yıl sürekli kesiksiz oruç düşer ki orta ruhi kuvvetli bir Müslümanın irade, dayanma ve ruhi sağlamlık, ibadet, kudret ve hacmi için oldukça açık, adeta matematik bir fikir verir.
Evet.
Hocam şuradan devam etmenizi istiyorum. Ee, şurayı açıklayarak, yorumlayarak.
Ee, Taner Hocam, burada da Allahu Alem <clears throat> gerçek namaz kılanlar kimlerdir ona işaret ediyor. Ben öyle e, anladım. Ramazan ayı geldiği zaman bakıyoruz camilerimiz dolup taşıyor.
Ama gerçekten namaz kılıyor muyuz? Namaz kılmak ne demek? Hemen aklıma şu geliyor. Peygamber Efendimizin sözleri ve Kur'an-ı Kerim'in bize ifade ettiği şekilde İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Benzer ayetler geçiyor. Muhakkak ki namaz sizi fuhşiyat dediğimiz uç noktalardan ve günahlardan, olumsuzluklardan alıkoyar diyor. Şunu belki kendi adımıza düşünmek lazım. Ramazan'da camiye daha sık gidiyoruz. Teravih daha çok kılıyoruz. Daha çok namaz kıldığımızı düşünüyoruz ama acaba kıldığımız bu namaz bizi günlük hayattaki olumsuzluklardan, sana kötü davranmaktan, diğerine kötü bir bakış atmaktan, diğerini gözüyle taciz etmekten ve bir takım olumsuzluklardan alıkoyuyor mu, koymuyor mu? Asıl namaz kılmak Allahu alem böyle bir şey. Onun için ben e, öğrencilerimle de zaman zaman şunu paylaşıyorum. Namaz kılıyoruz ama kabul edilip edilmemiş olmasının sağlaması ne olabilir? Hani onu Allah bilir ama biz bunu nasıl hissedebiliriz? Eğer kılmış olduğumuz namaz, yaptığımız bir kısım ibadetler bizi gerçekten Allah'a yaklaştırıyor ve onun kullarına, kulları derken sadece insanları kastetmiyorum. Bütün canlılar, cansızlar, yarattığı her varlık Allah'ın kulu. Onun kullarına kötülük yapmaktan uzaklaştırıyorsa ve yaşama e, gayemizle beraber hayati bütünlüğümüzü, güzellikleri beraberinde getiriyorsa o zaman namaz kılıyoruz demektir. Onun için önemli olan galiba kalabalıklar değil. Önemli olan oradaki özellik, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor ya, savaşa giderken onların kalabalık olmaları sizi korkutmasın diyor. Sizden olacak mesela yüz kişilik bir grup, onlardan bir misli olmasına rağmen siz onlardan çok daha kuvvetlisiniz. Böyle bilin diyor. Onun için e, galiba içerisinde yaşadığımız bu dönemde de, bu çağda da sayısal e, özelliklerden ziyade o ruhi kıvama gelmemiz gerekiyor. Mevla bizi bunlardan eylesin diyorum.
Ramazan bize bu şuuru veriyor ve namazı daha merkeze aldığımız bir ay olarak devam ediyor.
Evet, vermesini temenni ediyoruz.